Herkese merhabalar. Bugün Zula oynayacağız. Bu sefer nerede mi? Uf, güzel vurmuşum adamı ya ama 90 vurmuşum. Ben ne seçtim? Alkı seçmişim inşallah ha. Adam Allah aşkına şuna baksanıza ya. Ama ben de seçmişim ya. Neyse. İşte proluk böyledir. 0-3 gidiyorum şu an. Zaten bizim takım berbat. Ama artık başlayayım. Çok öldü. Ama 7. 6 canlı adam nasıl öldürüyor ya? Bomba. Bomba. Bir şey öldü. Peki ben nasıl bir şey daha? Adam 8-2 gitmiş lan. Helal olsun. Ben bekliyorum. Bir uf. Güzel oldum lan. O da benim güzel aldım. La 3 canlı adamı öldüremedim. Sinir oldu şimdi. İnşallah ölmezsin dedim, ölmüşler. Lan görmedim, bomba attım. Şöyle bekle. Lan daha bir canlı Allah'ım ya, işte ben buna çıldırmayayım ya. Dur lan seni öldüreceğim. Al sana bomba. Ya ölmüşler. Şöyle bir tutsam. Lan. Nereden sıktı onu? Ya adam öldürmüş evet ya. Bu nasıl Türkiye? Türkiye, Türkiye. Bayıldım. Şuraya attım. Ya tutarsa? Şuraya attım. Az kaldı. Oha. Al işte. Adam nerede anladı lan? Grow. Grow. Brawl Stars. Ana. Bak ölmedi ya. Değiştir. Bir. Değiştir. Bak buradan hiçbir adam gelmiyor mu lan?
Bir kişi 7 can. Bir kişi daha yok. Bombayı da almışız. Sen mi? Oo, güzel yani. İşte konuşamadım. Bence full bomba tutacak. İçime doğdu. Yanlış doğmuş. Bu bir. Bu iki. Böyle. 3. Lan. Lan. Bir orduyuz yalnız satayım. Herkes bomba atıyor. Lan çok kötü oyundan başladım ya. Al sana bombe. İçinde patlat. Lan ha adam adam. Ölmüşler bir daha. Ben bekle. Lan lan kim blokluyor? Ya tövbe estağfurullah. Oğlum yarım pot gelmedi gelmedi. Ben geldim de mi geldin lan? Ya çalamadık. Al sen bombe. Oha lan. Yani bu da içeriyor muydu lan? Hiç sevmem bir de o silah. Lan bu adam nereden çıkıyor lan? Kurtla tarıya tarıya geliyor mu? Bir de la ya o biraz sinir bozucu bu oyun. Bakın bomba taktiği mükemmel değil mi? Beğenen mi? Ya tabanca çekecektim. Ya mermi bitmişti herhalde. Lan lan lan. Bak adam. Nasıl? Adamı nasıl sıkıyorsam sıkamıyorum ya. Var yeni şu an.
Bıçak. Bıçağın gücü adına. Kim aldım lan onu? Zehri aldım. Ha, 26 kill almış. Ha, oyunun üçüncüsü şu an. La arkadaş ben nasıl bomba atıyorum ya? Tamam hadi. Artık atabileceğim ben bomba. At bomba. Ay yedi ya. Biraz bende yavaş oluyor ya. Adamlar yavaş yavaş geliyor sanki. Hani hızlı.
Maçı kaybettin.
Yani kaybettik. Müthiş bir videoydu. Bugünkü videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.